Filistin-İsrail Savaşı bize bir gerçeği bir daha, bir daha, bir daha gösterdi. Maalesef gençlerimizin birçoğu bu konu hakkında ve dünyayı ilgilendiren diğer konular hakkında büyük oranda bilgi sahibi değiller ve en önemlisi de bilinç sahibi değiller. Tek dertleri o gün içecekleri kahvenin mekanı olan, o gün yiyecekleri yemeğin markası olan, giyecekleri kıyafetin hangi marka, orijinal marka olup olmaması olan gençlerimiz maalesef çok çok fazla. Bunun temelinde bu gençler aslında bilgisiz, bilgi eksikliğinden yaşayan çocuklar, gençler değil. Bunlar tam tersi çok iyi yerleri bitirmiş, çok iyi okullar okumuş gençlerimiz. Peki neden böyleler? Çünkü anne babalar çocuklarını yetiştirirken, büyütürken maalesef bu çocukların tek olarak tek yönlü yetişmelerini sağladı. Ve bu tek yönde eğitimdi. Eğitimleri iyi olsun, gerisi önemli değildi. Ancak biz insan yetiştirdiğimizi unuttuk. İnsan çok yönlü ve çok açıdan bilinç sahibi olmak zorunda olan bir varlık. Bundan dolayı bu savaşı gençler açısından bilgilendirilmesi, gençlere anlatılması gerekiyor. on iki yaşından küçük çocukların elbette o vahşeti görmemesi, o görüntülere şahit olmaması gerekir. Ancak on iki yaşından küçük olsa dahi onların anlayabileceği dilden onlara anlatmak, doğruları, gerçekleri aktarmak gerekiyor. on iki yaşından küçük gençlerimiz de, on iki yaşından büyük gençlerimiz de maalesef sosyal medyadan bu görüntülere zaten ister istemez şahit oluyorlar. Onlara da oturup bu meselenin ne olduğunu, başlangıç noktası nereden kaynaklandığını, e, sahih kaynaklarla, sağlam kaynaklarla anlatmak her anne babanın borcudur. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bugün dediğim gibi tamamıyla bireysel hazlarına odaklanmış ve dünyada olup bitenlerde herhangi bir şekilde ilgilenmeyen, bana ne diyen gençlerimizi çoğaltmaktan başka bir şey yapmayız ve bu da bizim sonumuzun hızlanması anlamına gelir. Anne babalar olarak evlatlarımıza sahip çıkmak zorundayız.